Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tarhana yaptım. Tarhanam da çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben sebzelerimi hepsi yıkadım. 4 kilo kapya biberimi hepsi temizledim, yıkadım. 3 kilo domatesim, 3 kilo soğan, 1 kilo da böyle köy biberi. Hepsi yıkadım, hazırladım. Şimdi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi şimdi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Sebzelerimi hepsi böyle doğradım. Böyle iki tencereyi getirdim. Tencerelere dolduracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim'in bereketi gelsin inşallah herkesin evine, herkesin mutfağına. Bizimkime de inşallah.
Şimdi bunları ocağa koyup pişireceğim. Sebzelerim pişiyor. Bu da kaynıyor. Biraz da pişmesi gerekiyor. Sebzemiz de pişti. Yeterlidir. Bu da pişti. Ben soğumaya bırakacağım. Sebzelerim soğudu. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim. Kusuruma bakmayın. Biraz rahatsızım. Sesim fazla şey çıkmıyor. İyi çıkmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları hepsi hazırlayacağım şimdi. Şimdi yeşilliğimi robottan geçireceğim. 2 demet maydanozum var. 2 demet nanem var. 1 demet dereotu var. Sarımsakım var. Bunları hepsi şimdi robottan geçireceğim. Yeşilliğimi de böyle robottan geçirdim. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada kuru fesleğenim var. Reyhanım var. Nanem var. Bunları yıkadım. 4-5 kaşık böyle tozum var, ekleyelim.
2 kaşık biber salçası ekleyelim. Burada da yoğurt, 2 kilo yoğurdum var. Ben kendim mayalamıştım. Ekleyelim. Burada 5 kilo unum var. Unumu ekleyeceğim yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim'in bereketi gelsin inşallah.
Böyle yavaş yavaş yoğuracağım. Hamurum şöyle yeterlidir. 5 kilo un ekledim, yetmedi. 3 kilo da un ekledim. Ara ara göstereceğim. Bunu 21 gün ben bunu bekleteceğim. Şimdilik yeterlidir bu. Hamurum bu üçüncü gündür. Çok güzel olmuş. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Ben bugün tarhana çıkartıyorum. Ben 21 gün bekletecektim. Hava çok sıcaktı. Mayasını aldı. 2 hafta beklettim. Bugün çıkartıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hepsi böyle hazırlayacağım. Hamurumu hepsi böyle hazırladım. Bir saat ben bekleteceğim. Hamurum böyle bir saat güneşe bıraktım. Bunları hepsi böyle çevireceğim. Ben hepsi böyle çevireceğim şimdi. Hepsi böyle küçük parçalara böldüm. Daha çabuk kurusun. Tarhanalarım tam kurumadan böyle ufalıyorum. Hepsi böyle yavaş yavaş kurursa biraz zor olur. Ve hepsi halledeceğim şimdi. Tarhanamız da hazır. Çok güzel oldu. Gerçek çok lezzetli oldu. Ben dün akşam bir tencere pişirdim çocuklara. Torunlarım da vardı. Afiyetle yediler. Allah iyi günlerde yedirmeyi de nasip etsin inşallah. Allah'ın bereketi herkesin evine, herkesin mutfağına olsun. Bizimki de inşallah kazasız belasız. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.